Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Kamu kurumlarına personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu noktada Adalet Bakanlığı'na K P S S şartı olmadan beş yüz personel alımı gerçekleştirilecek. Duyurumuzun başvuruları bugün itibariyle resmi olarak ÖSYM'nin sayfasında yayınlanmıştır arkadaşlar. Başvurularımız bugün itibariyle başladı. on altı Kasım'a kadar devam edecektir. İlgili linke tıklayarak kılavuza ve başvuru bilgilerine ulaşmış olacaksınız. Başvuru şartları nelerdir? Onlardan bahsetmiş olalım arkadaşlar. En önemli olan şartımız bölüm olarak karşımıza çıkmaktadır. Eğer sizler hukuk fakültesi, Adalet Meslek Yüksekokulu, Meslek Yüksekokullarının Adalet Bölümü veya Adalet Meslek Eğitimi Ön Lisans Programı mezunuysanız, otuz beş yaşını doldurmadıysanız ilgili ilana başvurunuzu gerçekleştirebileceksiniz. Tüm detaylara ulaşmak için ilgili alana tıklamanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Otomatik olarak Adalet Bakanlığı'nın ilanına ulaşmış olacaksınız. İkinci linke tıkladığımız zaman başvuru kılavuzu karşımıza çıkacaktır. Bu alandan incelemelerinizi gerçekleştirebilir. Konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Sınavın içeriğiyle ilgili bilgiler verilmektedir. Son olarak da başvuru sayfasına gitmek için ilgili ilana tıklamanız yeterli olacaktır. Bizler de tıklayarak gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşalım. Duyurumuz bu alanda karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Bir sınav ücretimiz var. Bu ücret üç yüz T L olarak karşımıza çıkmakta. Şu konu hakkında da sizi bilgilendirmiş olayım arkadaşlar. Bazı sayfalar var. Instagram'dan bana ulaşıyorsunuz, mesajlarınızı paylaşıyorsunuz. Ben de gerekli bilgilendirmeleri Instagram'dan paylaşıyorum fakat YouTube'da da bilgilendirmiş olayım. Bazı sayfalar var arkadaşlar. İyzico gibi farklı ödeme sistemleri üzerinden sizlerden ücret almaktalar. Öncelikli olarak başvuru yapmanız için yüz elli iki yüz T L civarında bir ücret alıyorlar. Daha sonra bir yedi yüz elli T L'lik gibi bir ödeme alıyorlar. Sakın böyle şeylere itibar etmeyin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kılavuzlar var. ÖSYM'nin resmi sayfasında ilanlar duyuruya çıkıyor. Sizler ödemelerinizi gerçekleştirecekseniz bu kanallar üzerinden yapmanız gerekecek. Ben zaten gerekli linkleri açıklamalar kısmına ekliyorum. Yorumlar kısmına sabitliyorum. İlgili alanlardan işlem yapacaksınız. Paranızı böyle kişilere kaptırmayın arkadaşlar. Başvuru yap dediğiniz zaman otomatik olarak sayfaya yönlendirmiş olacaksınız. ÖSYM sisteminden ödemenizi gerçekleştirmek isterseniz ilgili alanı kopyalayalım. Yapıştır dediğimizde görmüş olduğunuz gibi ÖSYM'nin resmi ödeme sistemi karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bu alandan seçin dediğiniz zaman icra alanını seçiyorsunuz. T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Devam dedikten sonra kart bilgilerini doldurduktan sonra başvurunuz alınmış olacaktır. Bir kere daha altını çizerek belirtmek istiyorum ki resmi sayfalar üzerinden ödemeler gerçekleştiriyorsunuz. Kesinlikle resmi olmayan sayfalar üzerinden memur atamaları yapacağını söyleyen kanallar üzerinden başvurunuzu gerçekleştirmeyin arkadaşlar. Paranızdan olursunuz. Biz zaten gerekli linkleri doğru ve güvenilir bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.